Bu bizim zamanımız. Bu saate dair en önemli haberler stüdyoda Andrei Sinitsin. Merhaba. Rusya Federasyonu ordusunun Zaporijya'daki saldırısı sonucu beş kişi hayatını kaybetti, dokuz kişi yaralandı. Ruslar yerleşim bölgesine bir hava bombası attı. Bomba dokuz katlı bir apartmandan birkaç onlarca metre uzakta bir otobüs durağında patladı. Patlama dalgası beş komşu apartmanda pencereleri ve balkon kapılarını yerinden söktü. Mağazaların vitrinleri ve binaları hasar gördü ve yerel mini pazarın bir büfesi de zarar gördü. Orada yangın çıktı. Yangın birkaç saat içinde söndürüldü. Şu anda saldırı yerinde belediye çalışanları ve kurtarma ekipleri enkazı kaldırıyor. Girişimcilerin yıkılan perakende satış noktalarından kalan sağlam malları kurtarmalarına yardımcı olurlar. Apartmanların kırık camlarını tahtalarla kapatıyorlar.
Pencereler yukarıda. Neyse ki en azından ev sağlam. Pencereler zaten böyle. İçinde.
Şu anda kurtarma ekipleri hasar gören otobüs durağının, özellikle de metal yapıların sökülmesinde çalışıyor. Ayrıca inşaat atıklarını temizliyoruz, insanlara hasar gören büfelerinden ekipman ve eşyalarını çıkarmalarında yardımcı oluyoruz.
Çernihiv bölgesine yönelik Rus saldırısı sonucunda hayatını kaybetti. Gün boyunca Rusya Federasyonu bölgeyi dronlarla saldırdı. Çernihiv bölgesinde özel bir mülkte yangın çıktı. Bir konut zarar gördü. Novgorod-Severski bölgesinde bir markette yangın çıktı. Kurtarma ekipleri enkaz altından bir kadını çıkardı. Ancak onu kurtarmak mümkün olmadı. Saldırının sonuçları şimdiden giderildi. Dnipropetrovsk bölgesi de Rus dronlarının saldırısına uğradı. Orada bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. Bu saldırı sonucunda Sinelnikov bölgesinde üç özel ev yıkıldı, iki ev hasar gördü. Nikopol ve iki topluluk yine Rus bombardımanından etkilendi. Ruslar bu bölgelere topçu ateşi ve kamikaze dronlarla saldırdı. Orada bir özel ev, bir yardımcı bina ve bir gaz boru hattı hasar gördü. Herson'da bu gece Rus askerleri tıbbi kuruluşlardan birine saldırdı. Neyse ki ölen ya da yaralanan olmadı. Ancak sağlık kuruluşunun binası zarar gördü. Yaklaşık yirmi pencere kırıldı. İçeride tavan, bilgisayar ekipmanları ve tıbbi cihazlar hasar gördü.
Yaklaşık gece bir sularında bir saldırı oldu, yaklaşık yirmi pencere kırıldı, ofis ekipmanları, bilgisayar ve sistem ünitesi kısmen hasar gördü. Şu anda hasarın boyutunu belirlemeye çalışıyoruz.
Rus ordusunun Odessa'ya düzenlediği saldırı sonucunda beş kişi yaralandı. Yaralılardan üçü şu anda hastanede. Rus askerleri şehre saldırı dronlarıyla saldırdı. Bunlardan biri iki özel evi yıktı, ayrıca üç düzine bina daha hasar gördü. Yerel bir otoserviste zarar gördü. Odessa'ya yönelik bir başka Rus hava saldırısının sonuçlarıyla ilgili ayrıntılar şimdi meslektaşlarımın haberinde.
Rus İHA'sının saldırısı Lidya'nın evinin yakınına isabet etti. Kadın çok şiddetli bir patlama olduğunu ve saldırıdan sonra hala sakinleşemediğini söylüyor.
Korkunç, çok korkunç. Zar zor dışarı fırlayıp saklanmayı başardık. Koridora. Ama yine de her şey çok korkunç. Hem arabalar hem pencereler zarar gördü. Çatımızda yok. Kış yaklaşıyor, nasıl olacak bilmiyorum. Pencereler kapanmıyor. Menteşeleriyle birlikte kopmuş, çift camlar fırlamış.
Yakındaki binalar daha da fazla zarar gördü. İki katlı iki bina tamamen yıkıldı. Sakinler hastaneye kaldırıldı.
Bir kadın ve çocuğu e, söylendiğine göre ağır şekilde yanmışlar. Biz yetişemedik, zaten dışarı fırlamıştık. Burada hiçbir şey görünmüyordu, çok karanlıktı. İtfaiyeciler yangını söndürdü, ambulans çağrıldı. Yani işte böyle korkunç. Şimdi yine alarm çalıyor.
Rus ordusu Odesa'ya birkaç saat boyunca saldırdı. İlk drone grubu gece yarısına doğru şehre saldırdı. İkinci saldırı ise gece saat iki civarında oldu. Birçok sakin sığınaklardan dönüp uyumaya başlamıştı.
Biliyor musunuz nasıl uyandım? Sadece bir hisle uyandım ve duydum. Bir şey ıslık çalarak geçti. Ben de yere kapaklandım diyorum ya, kapılar bile aralandı. Vurulan
Noktada tüm acil servisler çalıştı, bir operasyon merkezi kuruldu. Zarara uğrayanlara gerekli tüm yardımlar sağlandı, buna inşaat malzemeleri de dahil. Belediye hizmetleri vurucu İHA enkazlarının bulunduğu sokaklarda ulaşımı sağlıyor. Gece boyunca Rusya Odesa ve bölgesine tekrar vurucu insansız hava araçlarıyla saldırdı. Vurulan yerlerde yangınlar çıktı. İki özel konut, üç binek aracın bulunduğu bir otoservis binası, ayrıca bir idari bina ve iki kamyon yandı. yirmi bir Kasım sabahı Rus ordusu Odesa bölgesine saldırıya devam etti. Yine vurucu dronlar fırlattı. OVA'nın verilerine göre Odesa ve bölgesindeki birkaç noktada enkaz düşüşleri ve patlama olmadan isabetler kaydedildi. Özellikle konut sektöründe bir binanın cephesi ve çatısı, ayrıca inşaatı devam eden bir apartmanın on birinci katı ve bir otelin arazisi hasar gördü. Ksenia Sitinskaya, Zurab Tedeluri, Odesa'dan Freedom Televizyonu için.
Rusya, Cuma'ya bağlayan gece Ukrayna'ya yüz on beş insansız hava aracı fırlattı. Bunların yaklaşık yetmişi Şahid tipi dronlardı. Bu bilgi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri tarafından bildirildi. Ukrayna semalarını koruyanlar doksan beşini etkisiz hale getirdi. Ülkemizin kuzeyinde, güneyinde ve doğusunda çeşitli tipte dronların on iki farklı noktada isabet ettiği kaydedildi. Dört başka noktada ise vurulan hava hedeflerinin enkazı düştü.
Sadece Başkan Trump ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirecek yeterli güce sahip. Bunu Vladimir Zelenski dün yayınladığı video mesajında açıkladı. Başkana göre Ukrayna barış yolunda Amerikan tarafının tüm adil kararlarını destekliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin sahip olduğu büyük gücün ve sağladığı önemli desteğin, barışın gerçekten sağlanmasına ve yakınlaşmasına katkı sağlayabileceğinin tamamen farkındayız ve bu desteği kaybetmek istemiyoruz, çünkü bu bizim için çok önemli. Ayrıca Rusya'nın aslında gerçek ve samimi bir barış isteği olmadığını da çok iyi anlıyoruz. Eğer böyle bir istekleri olsaydı zaten bu yıkıcı savaşı başlatmazlardı. Rusya'nın bu yıl boyunca sadece tek bir şey yapmaya çalıştığına dair pek çok değerlendirme var ve bunlar oldukça adil. Yaptırımları ertelemek ve savaşa daha fazla zaman kazanmak. Amerika, Rusya'nın savaşı bitirme konusundaki kararlılığının nihayet ciddiye alınmasını sağlayacak güce sahip. Bunun için yüzde yüz çalışmaya devam edeceğim. Şu anda tüm zamanımı tam olarak buna adıyorum. Ukrayna'nın barışa ihtiyacı var ve Ukrayna, dünyada hiç kimsenin diplomasiyi bozanın biz olduğumuzu söylememesi için her şeyi yapacak. Bu önemli.
Avrupa Birliği Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirmek için kendi planını hazırlıyor. Bunu The Wall Street Journal kendi kaynaklarına dayanarak yazıyor. Onların verilerine göre potansiyel anlaşma Kiev için daha avantajlı olacak. Avrupalı liderler bu planı önümüzdeki günlerde onaylamak ve Ukrayna'yı tam olarak bu planı desteklemeye ikna etmek istiyor. Amerikan planı değil. Kiev, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleriyle yapıcı bir diyaloğa hazır ancak Ukrayna toprağı satılık değildir. Trump'ın barış planını Ukrayna'nın B M daimi temsilcisi Kristina Gayeviş'in Güvenlik Konseyi'nin acil toplantısında bu şekilde yorumladı. Onun sözlerine göre Ukrayna Rus saldırganlığının başından beri barışa ulaşmaya çalıştı. Kremlin'in eylemleri ise tam tersini gösteriyor. Her Rus füzesi Moskova'nın diyalog yerine tırmanmayı seçtiğinin kanıtıdır. Ukraynalılar temel bir ilkeye saygı göstermelidir. Ukrayna hakkında Ukrayna olmadan hiçbir şey olmaz.
Herhangi bir gerçek barış süreci temel ilkelere saygı göstermelidir. Ukrayna hakkında Ukrayna olmadan ve Avrupa hakkında Avrupa olmadan ilkesi. Ve izin verin çok net olayım, kimliğimizi dilimiz de dahil olmak üzere baltalayan Rus saldırganlığının temelindeki soykırımcı niyetleri teşvik etmeyeceğiz. Bu savaşı sona erdirmenin yalnızca bir gerçekçi yolu var. Rusya'nın ekonomik, siyasi ve askeri olarak geri çekilmesi sağlanmalıdır.
Rusya, NATO'nun kolektif savunmasını test etmeye hazırlanıyor. Bunu İsveç Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Mikael Klassen açıkladı. Onun sözlerine göre Rusya Federasyonu herhangi bir anda Baltık ülkelerinde ya da kıta Avrupa'sının başka bir yerinde provokasyon gerçekleştirebilir. Ve Moskova'nın bu niyetleri, bu niyetler Ukrayna'daki savaş sona erdikten sonra bile ortadan kaybolmayacak diye vurguladı Klassen.
Onlar mümkün gördükleri her şeyi elde etmek için büyük bir stratejik riske girmeye hazırlar. Bunu Çeçenistan'da gördük, bunu Gürcistan'da gördük, bunu Kırım'da gördük. Batı bir bütün olarak Rusya ile sistematik bir çatışma içinde ve bu çatışmanın çözümü uzun zaman alacak. Aslında bütün bir nesilden bahsediyoruz. Ve bu Ukrayna'da olası bir ateşkesin sağlanması ya da barış anlaşmasının imzalanmasıyla ortadan kalkmayacak. Mikael Claesson, İsveç Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı, Politico'ya verdiği röportajda,
Bugün yirmi bir Kasım, Ukrayna'da Onur ve Özgürlük Günü. Bugün iki olayı birleştiriyor. iki bin dört yılındaki Turuncu Devrim'in ve iki bin on üçteki Onur Devrimi'nin başlangıcı. Bu olaylar Ukrayna için kader belirleyici oldu. Ukraynalılar değerlerini savunmak için barışçıl protestolara çıktılar. Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve eşi Kiev'deki Göksel Yüzler Kahramanları sokağındaki haça yağ lambaları yerleştirdi. Ukrayna Devlet Başkanı, Ukrayna'nın bağımsızlığının bedelinin ağır olduğunu vurguladı. Ve bugün farklı zamanlarda özgürlük hakkı için mücadele edenleri anmalıyız. Böyle.
bir komşu olan Rusya ile kendi onurunu, özgürlüğünü ve bağımsızlığını korumak en zorlu görevdir. Ama bunlar olmadan Ukrayna halkı varlığını sürdüremez. Ve bu yüzden Ukraynalıların pes etmemesi, temel değerleri savunması ve kendi güçleriyle tarihin akışını değiştirerek Ukrayna'nın yaşamasını ve gelişmesini sağlaması çok önemlidir. Devletimiz için kendisi için savaşıyormuş gibi savaşan herkese teşekkür ediyorum. Vladimir Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı Telegram'da.